7. Bürhan. Ey arkadaş, gel. Şimdi bu cüz'iyatı bırakıp, saray şeklindeki bu acip alemin eczalarının birbirine karşı olan vaziyetlerine dikkat edeceğiz. İşte bak, bu alemde o derece intizam ile külli işler yapılıyor ve umumi inkılaplar oluyor ki, adeta bütün bu saraydaki mevcut taşlar, topraklar, ağaçlar, her bir şey birer faili muhtar gibi bütün bu alemin nizamat-ı külliyesini gözetip ona göre tevfike hareket ediyor. Birbirinden en uzak şeyler birbirinin imdadına koşuyor. İşte bak, gayipten acip bir kafile çıkıp geliyor. Haşiye, umum hayvanatın erzakını taşıyan nebatat ve eşcar kafileleridir. Merkepleri ağaçlara, nebatlara, dağlara benzerler. Başlarında birer tablayı erzak taşıyorlar. İşte bak, bu tarafta bekleyen muhtelif hayvanatın erzaklarını getiriyorlar. Hem de bak, bu kubbede o azim elektrik lambası onlara ışık verdiği gibi bütün taamlarını öyle güzel pişiriyor. Haşiye, o azim elektrik lambası güneşe işarettir. Yalnız pişirilecek taamlar bir desti gaybi tarafından birer ipe takılıp ona karşı tutuluyor. Haşiye, ip ve ipe takılan taamlar ise ağacın ince dalları ve leziz meyveleridir. Bu tarafa da bak. Bu biçare zayıf, nahif, kuvvetsiz hayvancıklar nasıl onların başı önünde latif gıda ile dolu iki tulumbacık takılmış, iki çeşme gibi yalnız o kuvvetsiz mahluk onu ağzına yapıştırması kafidir. Haşiye, iki tulumbacıksa validelerin memelerine işarettir. Elhasıl, bütün bu alemin bütün eşyası birbirine bakar gibi birbirine yardım eder. Birbirini görür gibi birbirine el ele verir. Birbirinin işini tekmil için birbirine omuz omuza veriyor. Bel bele verip beraber çalışıyorlar. Her şeyi buna kıyas et, tadad ile bitmez. İşte bütün bu haller 2 kere 2 4 eder derecesinde kat'i gösterir ki, şu sarayı acibin ustasına, yani şu garip alemin sahibine her şey musahhardır.
Her şey onun hesabına çalışır. Her şey ona bir emirber nefer hükmündedir. Her şey onun kuvvetiyle döner. Her şey onun emriyle hareket eder. Her şey onun hikmetiyle tanzim olunur. Her şey onun keremiyle muavenet eder. Her şey onun merhametiyle başkasının imdadına koşar, yani koşturulur. Ey arkadaş, haddin varsa buna karşı bir söz söyle.